Bu hep böyledir. Zor dönemlerden geçtikten sonra geriye dönüp bakarsın, bunu nasıl atlatmışım dersin. Fıkra gibi ancak gerçek. Bir köpeğin atlardan korktuğunu gören eşek anırarak gülmüş. Cehalet cesaret getirir. Çocukların cesareti de tehlikenin boyutunu bilmemelerinden. Yoksa niye yılanı eliyle tutsun ki?
Put it down! It's gigantic! All right, put it down. Is it a Jude? Put it down.
Same one.
That is probably a rat snake because that is gigantic. Check its tail. Check its tail.
It's skinny.
Okay. Oh my God!
Heavy.
<gasps>
This is heavy. It feels really cool.
It looks like, Jude, you gotta hold the head or it's gonna bite you.
Paşa oğlum hav de. Hav. Hav. Aferin.
Efsaneyi yeniden hatırlayalım. Eğitim şart tabii ama kimliğe göre eğitim vermek daha şart. Ama kural yıkılınca da güzel olmuş vesselam. Ayrıca kediler daha sevimli havlıyor.
Paşa oğlum hav de. Hav. Hav. Aferin paşama. Hav de oğlum. Hav de. Hav de.
Flipper.
Tomando sopa en cuchara, algo increíble pero cierto, míralo.
Önce besle, sonra beslediğinle beslen. İnsanoğlunun yeme şekli böyle. Ama balığı kaşıkla beslemek de ilginç olmuş.
Tomándole la sopa a Flipper. Algo increíble pero cierto. Miren. Sopa en cuchara, velo, ¿verdad?
Vamos a hacer plática con mister Valiente.
En cuchara. Se llama Flipper.
Bazı krallar şovlarını kimsenin olmadığı zamanda yaparlar. Onların seyirciye ihtiyacı yoktur. Ama neyse ki kamera var. Çünkü bizim bu gösteriye ihtiyacımız vardı.
Kim bu benimle aynı olan? Kim bu beni taklit eden? Kim bu karanlıklar içindeki ben?
Saw me, caught you by surprise. A single teardrop falling from your eye. I don't know why.
Harley, are you mad at me?
Küsmek, incinmenin gösterisidir. İncitmişsen o küsülme hareketine de maruz kalacaksın. Ayrıca küçük diye küsme duygusu yok mu sanıyorsunuz?